Beşiktaş bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Beşiktaş Göztepe maçıyla alakalı hemen yorumlarımı yapayım. Beşiktaş yine bildiğiniz gibi arkadaşlar iyi oyununu sürdürdü, devam etti. Göztepe'de iyi oynayı, yani oynamaya isteyen bir ekip, iyi oynayan bir ekip diyebiliriz. Özellikle Halil'le Luic yeni transfer, o da çok iyi bir transfer gerçekten. Yani Hollanda veya Belçika'dan gelmişti diye biliyorum. Orada 40 maçta hiç gol atamayıp burada 3 maçta 4 gol falan atmıştı ya da 4 maç 3 gol atmıştı. O seviyede yani iyi bir oyuncu, hem gol olarak hem fizik olarak çok iyi bir oyuncu. Hemen Beşiktaş'ın ilk 11 ile de devam edelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Beşiktaş'ın ilk 11'i zaten oturdu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ersin, Rozier, Vida, Wellington, N'Sakala, Josef, Atiba, Mensah, Ghezzal, Larin, Atiba, Abu diyebiliriz. Güzel bir ilk 11 tabii ki. Bildiğiniz gibi çok formda bir ilk 11. Kaleci Ersin'in çok önemli bir kurtarışı var arkadaşlar. Ersin yani gittikçe gelişim gösteriyor ve milli takım U21 içinde çok iyi bir oyuncu. Rozier zaten yani Rozier'de biraz düşüş var arkadaşlar son haftalarda. Ama yine de düşüş de olsa da çok iyi bir oyuncu Rozier. Vida, Wellington oturdu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şunu söyleyeyim. Necip'le Montero oynadığı zaman, yani bu iki oyuncu çok formsuz olduğu zaman, Necip'le Montero oynadığı zaman Josef daha çok şöyle şuralarda oynuyordu. Şuralarda, yani şu tarafta oynuyordu. Daha çok daha geride oynuyordu. Ve o zaman da ofansif aksiyonları veremiyordu. Ama Vida ile Wellington'un formda oluşu ve artık oturması tandemin Josef'i de birazcık daha ofansife itiyor. Atiba bildiğiniz gibi çok önemli. Özellikle Sergen Yalçın geldikten sonra kullanışı da çok değişti arkadaşlar. Daha çok ofansife katkı veriyor. Yani bildiğiniz gibi 6 numaraya koyuyorlardı çoğunlukla Atiba'yı ama daha çok böyle 10 numara gibi hep ceza sahası içinde burada Abu'nun arkasında duruyor. Mensah da bildiğiniz gibi son haftalarda çok formda. Driblingleri olsun, golleri olsun çok iyi. Burada Ghezzal bildiğiniz gibi ligin asist kralı ve ligin en iyi sağ kanadı. Yani golleri atmıyor ama hepsini attırıyor. Kafasına Aboubakar'ın atıyor. Arka direklerini attırıyor. Bayağı attırıyor yani. Çok iyi bir oyuncu. Fizik anlamda da gerçekten iyi oldu bence. Çok iyi bir fiziği var şu anda. Larin bildiğiniz gibi Larin de iyi oynadı. Gol atamadı ama o da gerçekten birkaç pozisyon kaçırdı. Çok önemli pozisyonları da kaçırdı ama o da çok iyi devam ediyor. Aboubakar'ı zaten konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Aboubakar golünü attı. Offside'da da attı. Normalde attı. Bir tane çok net kaçırdı ama onu da atardı yani. Öyle bir kalitesi var. Ve bu arada şurada da iki tane yıldız, yanında da iki tane isim. Ljajic ve Gökhan Töre arkadaşlar. Gerçekten Ljajic ve Gökhan Töre Sergen Hoca'nın iki tane yeni transferi oldu diyelim arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım, uzaklaştıralım. Bu iki oyuncu yeni transfer oldu Beşiktaş için. Hayırlı olmasını diliyorum. Özellikle Ljajic'in geçen hafta sayılmayan golünün bu hafta atılması ve Sergen Hoca'nın Mensah'ı çıkarıp, yani kötü oynayan bir Mensah'ı çıkarıp Direkt Ljajic'i alması öyle bir kararda oyuncunun özgüvenini acayip bir şekilde yükseltiyor. Bu da çok önemli bir şey arkadaşlar. Gökhan Töre de asist yaptı. O da çok iyi. Yani Ghezzal'ın yaptığının aynısını yaptı ve asist olarak hanesine yazdırdı. Genel olarak Beşiktaş'la ilgili bunu söyleyeyim. Göztepe ile alakalı da çok söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi oynamaya çalışan bir ekip. Ünal Hoca'nın yeni gelmesi ile alakalı bir şey diyeyim. Hayırlı olsun diyeyim. Çok iyi bir hoca. Çok iyi bir transfer Göztepe açısından da. Tam yakıştırdığımız bir hoca Göztepe'ye, yani bu büyük camiaya iyi bir hoca yakışırdı. Ve o da Ünal Karaman oldu. Kendisini tebrik ediyorum arkadaşlar. İnşallah çok başarılı olur. Göztepe'de çok sevdiğimiz ekiplerden birisi diyelim. Ve bundan sonraki maçlarında Beşiktaş'a başarılar dileyelim. Ve isterseniz hemen Fenerbahçe maçıyla devam edelim.